Mahsup fişi özelliği sayesinde A carisinden aldığınız tutarı hiçbir şekilde kasanıza ya da bankanıza yansıtmadan direkt olarak B carisine işleyebilir. Bununla birlikte A carisinin size olan borcunu ve B carisinin de sizden olan alacağını girdiğiniz tutar kadar eksiltebilirsiniz. Öncelikle mahsup fişi butonuna tıklıyoruz. Eğitimimizdeki örnekte Sancak İletişim Carisi bize beş yüz T L borçlu, Boran Teknoloji Carisi de bizden beş yüz T L alacaklı. Dolayısıyla biz borçlu cariden ilgili tutarı alıp alacaklı cariye yansıtacağız. Öncelikle tutar alanını dolduruyoruz. Ardından borçlandırılacak cari alanına bizden alacaklı olan cariyi seçiyoruz. Böylelikle bizden alacaklı olan cariye borçlandırma işlemi yazılacak ve yazılan tutar kadar alacağı düşecektir. Alacaklandırılacak cari alanına da bize borçlu olan cariyi seçiyoruz. Böylelikle bize borcu olan cariye alacaklandırma işlemi yazılacak ve yazılan tutar kadar borcu düşecektir. Sonrasında diğer alanları da isteğe bağlı olarak dolduruyor ve işlemi tamamlıyoruz. Görüldüğü gibi iki carinin de borç alacak tutarları sıfırlanmış ve yapılan bu işlem kasaya ya da bankaya işlememiştir. Mahsup fişi işlemlerinizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.